Aralog'un 10. gününden herkese merhabalar. Dün evden çalıştığım için vlog çekmedim ve 10. güne atlamış bulunduk böylece. Her zamanki gibi çikolata takvimimden başlıyorum. Dün açmadığım için bugün 9. ve 10. kapıları beraber açıyorum. Bir fındık kremalı bir de ayıcık çikolata çıktı. Kahve takvimime geçiyorum. Çarpıntı yaptığı için iki kahveyi de içemeyeceğim. Sadece 10 numaradaki kahveyi içmeye karar veriyorum bugün. Ve çay takvimime geçiyorum. 9 numarada böyle değişik Yaseminli yeşil çay karışımı çıkıyor. 10 numarada da daha önce içtiğim mangolu siyah çay karışımı var. Takvimden çıkanlar bu şekilde. Hemen kahvemi yapmaya geçiyorum. Bu kahve makinesi bana çok soruluyor. Nespresso C30 Essenza mini modeli. Ben 1,5 senedir kullanıyorum ve çok memnunum. Takvimden çıkan kahveleri hep beğeniyorum diye düşünüyordum ama son iki kapsül pek damak tadıma uymadı. Buradan su hatırlatmamızı da yapalım. Videoyu izleyenler hemen kalkıp bir bardak su içsin. Bu ara güzel yılbaşı caz müzikleri çıkıyor karşıma. Çalışırken dinlemeyi çok seviyorum. Öğlen yemeğine geceden kalma pasta tadında yulaf yapmıştım. Tarifini merak eden olursa çekerim. Öğleden sonra bir vekalet sunmaya çalışıyorum ve UYAP hata veriyor. Çıldırıyorum. Neyse sonunda bir şekilde vekaleti gönderdim. Ödül olarak bu çikolatayı yiyeceğim. Ayıcığın ambalajsız hali de pek bir sevimliymiş. Bu ara dudaklarım çok kuruyor. Yves Rocher'in bu nemlendiricisini kullanıyorum. Çıkışta arkadaşım geliyor. 3 el Uno oynuyoruz. Hileyle hurdayla 2-1 o kazanıyor. Ardından ofisten çıkıp ailemle buluşuyorum ve beraber yemeğe gidiyoruz. Biz yemek yerken yanımıza şöyle çok sevimli bir kedi geldi. Onu biraz besleyip sevdim. Ardından eve geçtik. Bu Yaseminli çayı yapayım diyorum ısınmak için. Tadı fena değildi. Bugünlük bu kadardı. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.